Ben Serhat OVALI, A R F Bio Tesisler Müdürüyüm. İzmir'in Ödemiş ilçesinde biyogaz ve gübre üretim entegre tesislerinin içindeyiz. Burada organomineral ve organik gübre ürettiğimizden dolayı aslına bakarsanız biyogazın en başlangıcından başlıyor. Buradaki en önemli şey hayvansal atıkları biz kendimiz firma olarak topluyoruz. Buraya geldiğinde kantarda ölçümünü yapıp buraya deşarj ediyoruz. Hesaplamalar ve katı madde sonuçlarına göre reaktörlere alınıyor. İki bölümümüz var orada. Birinci bölüm dört reaktör ve bir post digester. İkinci bölüm gene dört reaktör ve bir post digester olarak. Biyogazı alınarak organik gübre post digester'a aktarıyor. Orada da en son tekrar bir gaz çıkımı oluyor. Son e, metan gazı oradan alındıktan sonra çıkan organik kısım separatöre gönderiliyor. Separatöre gelen organik kısım katı fermente ve sıvı fermente olarak ayrılıyor burada. Katı fermente gübre yaklaşık yüzde yetmiş nemle alıyoruz. Tamamıyla el değmeden helezon ve elevatör yardımıyla kompost kurutma kamburumuza besliyoruz. Biz bu katı fermente gübreyi kompostlaştırma ve kurutma işlemi yapıyoruz burada. Buradaki konu tamamıyla ne? İçindeki nemi yüzde on ve altına indirmeye çalışıyoruz. E, bakteri faaliyetini de tamamıyla bitirmiyoruz. Neden? Çünkü toprakta tekrardan işlemesine devam etmesini istiyoruz. Kimyasal gübrelerden en büyük farklarımızdan da aslına bakarsanız birisi bu. Topraktaki bakteriyel faaliyeti daha çok arttırıyoruz. Üzerine organik maddeyi yükseltmiş oluyoruz. Buraya giren katı fermente gübre yaklaşık yirmi dört saat sonra kamburdan çıkış sağlıyor. Ham madde bölümümüzde hem organik hem de kimyasal ham madde kısımlarımız var. Bunlar üretime girmeden önce organik kırıcı ve kimyasal kırıcılarda kırılarak belirli bir e, mikron boyutuna küçültülmek kaydıyla işliyoruz. Proses ham madde bunkerlerinden başlıyor. Azot kaynağı, fosfor kaynağı, potasyum kaynağı ve organik madde kaynağı olarak belirlediğimiz üretim için oluşturulmuş reçeteler var. Belirli dozaj miktarları var. Bunlar P L C otomasyonuyla yönetilen bilgisayarlara giriliyor ve hiç el değmeden üretim başlatılıyor.
Dozaj bunkerlerinden ham maddeler toplama konveyör bandına indikten sonra elevatör yardımıyla granüle tamburuna geliyor. Ham maddeler granüle tamburun içinde dönerken şilempe, su ve sülfürik asitle karıştırılıyor. Karıştırıldıktan sonra granül elde ediliyor. Granüller yaklaşık yüzde yirmi yirmi beş nemle birlikte granüle tamburundan çıkıyor. Bir kat altında bulunan kurutma tamburuna geliyor. Burada gaz brülörüyle ısıtılan hava yaklaşık üç yüz dereceye kadar ısıtılıyor. Granüller yaklaşık yüzde yirmi yirmi beş nemden yüzde dört beş neme kadar düşürülüyor. Kurutma tamburundan çıkan yarı mamul ürünler soğutma tamburuna geliyor. Burada ortam sıcaklığına kadar soğutulup elevatörle en üst kata çift katlı eleğimize geliyor. Burada iki dört milim boyutundaki mamul ürünler ayrılarak mamul bandına geliyor. Mamul bandından sonra kaplama tamburumuz var. Bu dış ortamla olan ilişkiliğini en aza indirip kekleşmesini önlemek için kaplama yapılıyor. Kaplama işlemi yapıldıktan sonra elevatör yardımıyla triber panda, triber bantlı yani oynar konveyör bantla istediğimiz mamul gözüne mamul ürünü döküyoruz. Sistemde oluşan toz ve gazlar ilk başta yüksek verimli siklonlarla içindeki tozların yüzde doksan beşi alınarak tekrar sisteme kazandırılıyor. Geri kalan kısım yıkama kulesinde, yıkama bacasının üstünde bulunan spreylerle yıkanarak yüzde yüz bir geri dönüşümle birlikte tekrar en başa karışım tankını alıyoruz. Aslında genel manada sistemin yüzde yüz kayıpsız bir şekilde çalıştığını, tamamıyla atıksız, dışarıya herhangi bir atık vermeden, fire vermeden çalıştığını gösteriyor. Mamul ambarımızda depoladığımız mamuller siparişlere göre paketleme bölümüne geliyor. Paketleme bölümündeki bunkere besleniyor. Bunkerden yine tam otomatik olarak elevatör yardımıyla en yukarı çıkartılıyor. Burada kalite eleğimiz var. Kalite eleğinden tekrar en son bir eleme işleminden sonra paketleme bunkerine geliyor. Paketleme bunkerinden de istenilen miktarlarda dolum yapılarak sipariş hazırlanıp yollanıyor. Buradaki amacımız gübrenin en kaliteli bir şekilde mevzuat ve yönetmeliklerine uygun olarak üretilmesini an ve an takip ederek sağlamak. Bunun için de üç saatte bir mamul analizleri, sıcaklıklar ve granülasyon kontrolü yapılıyor. A R F Bio katı organomineral gübre tesisi saatte on ton üretim kapasitesine sahiptir.
Bizim diğer gübrelerden farkımız ürettiğimiz kompost ya da kek. İlk başta buna bahsettiğimizde söylediğimiz biyogaz çıktığımız aslına bakarsanız. Bu kek ne? Kekimizin içinde yüzde seksen organik madde var. Hümik fülvik çok yüksek. Bu tamamıyla hayvansal bir kaynaktan geldiği için topraktan aldığımızı tekrar toprağa kazandırıyoruz. Bu da bitkide inanılmaz bir fark oluşturuyor.